Yeni aldığım yapay zekalı drone beni nasıl rezil etti anlatıyorum. Çok reklamı yapılıyordu. DJI'nin rakibi diye de köpürtülüyordu. Dayanamadım, aldım. Kutu içeriği çok zengin. Kurulumu da çok kolay. Güncellemesini de yaptım. Düğmesine basınca çalışıyor. Üzerindeki butondan modlarını seçebiliyorsunuz. 15 modu var. Havada 16 dakika kesintisiz kalabiliyor. 8K video çekebiliyor. 64 GB dahili hafızası var. Bir yere çarparsa sıkıntı olmasın diye kanatlar korumalı. Katlayıp cebinize koyabiliyorsunuz. Çok küçük. Uçurmak için kumandaya, telefona ihtiyaç yok. Hemen çalıştırdım. Havalandı ve beni takip etmeye başladı. Ağacın arkasına geçtim. Beni göremeyince kafayı yedi. Resmen kendini yerlere attı. Gerçekten çok şaşırdım, bir de üzüldüm. Birkaç yerde daha bana böyle sıkıntı yaptı. Zekası problemli ama helal olsun, sağlam drone yapmışlar. Bunca olan bitenden sonra ben iade etmeye karar verdim. Türkiye'ye gelirse alır mısınız? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu drone'un 24 dakikalık detaylı inceleme videosunu ShiftDelete.Net YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. İlginç ürünleri satın alıp sizinle paylaşmaya devam edeceğim. İlk öğrenenlerden olmak için takipte kalın.